Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir sizinle video çekmiyorum. Ee, bugün sezon yenilenecek bildiğiniz gibi. Ondan dolayı arkadaşlar eski sezonun, yani bu sezonun değil de bir önceki sezonun ödülleri toplanacağından dolayı ee, o, o ödülleri almamıştım. Ben onun bir e, videosunu yapayım dedim. İki tane rozet paketimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane ve e, bin, bin yüz, bin üç yüz, bin üç yüz tane de yükseltici var. Neredeyse birini birinci seviyeden dokuza basmak için. Ee, arkadaşlar rozet paketini açılımı yapıyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Ee, durun ben bir şey kontrol edeyim, geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Ee, ilk rozet paketi açılımıyla başlayalım. Ondan sonra yükselticileri de vereceğiz. Zaten kaç dakikaya gidiyor? iki saate gidiyor, tamam. Açıyorum ilk rozet paketini. Şöyle sesini açayım biraz. İnşallah destansı bir şey çıkar. Ve ooo, Mister'ınki güzelmiş. Edgar'la Mister'ınki aynı, tamam. Brock'unki benim kendi hesabıma da çıktı. Gerçekten güzel. Güzel şeyler çıktı ya. Ortalama bir şey çıktı, tamam. Şu yükseltileri boş ver. Ondan şey yaparız. İkinci rozet paketini de açıyorum. Oha, bu sefer de hep gülmeli çıkıyor, tamam. Şu Jacky, ortadaki Jacky ile El Primo yok. El Primo bende gülmesiyle ağlaması var. El Primo güzel. Rozetleri birkaç kullanalım arkadaşlar. Kardeşim de burada yedi yüz elli yapmış Sandy oynarken. Öyle sine oynarken. Kutu açılımını da ayrı çekeriz arkadaşlar. Oradan bir şey çıkarsa eğer yükseltici falan veririz. Şimdi güzel bir rozetle oynayalım. Mesela Brock'un ile. Bir kere Brock'la oynayalım. Güzel e, görevlerden biriyle yapalım. Tek de tek direkt tekten başlayalım ya.